Arkadaşlar hepiniz yan kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle beraber Reporter ikinin üçüncü bölümü yani son final bölümündeyiz arkadaşlar. Bu videoda Reporter ikiyi bitireceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz takdirde beğenirseniz like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açarak her yeni videoda bildirim alabilirsiniz. Yorumlarınızın hepsini de okuyup kalp attığımı biliyorsunuz. Ve yine shorts kısımlarında çok güzel videolardan kesitler atıyorum arkadaşlar. Böyle bayağı komik ve eğlenceli oluyor. Shorts kısmına da kesinlikle gidebilirsiniz. Şimdi isterseniz hemen Reporter ikiyi bitirmeye doğru hemen oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, yedinci gün endişede kalmıştık hatırlıyorsanız. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an hafif böyle karanlık gibi, yani çok ışık yok odada. Ee, o yüzden kamerayı bir açalım. Biliyorsunuz ben böyle korkuyorum böyle oyunlarda. Hadi bakalım. Karanlık sıkıntı oluyor bir, bir tık. Evet, ışığa doğru gidiyoruz. Bu oyunun grafikleri çok iyiydi zaten biliyorsunuz. Hep söylüyorum abi. Birden daha iyi arkadaşlar bence. Reporter iki e, açamıyoruz değil mi? Aa, açarsak ama şey olur. Dur, bunu çözmeliyiz. İçeriye girersek arkadaşlar orada ışık falan bizi öldürür yani. Yanıcı bir madde falan oluyor. O yüzden bunu çözmemiz lazım. Şimdi şunu şöyle alsak. Böyle alsak. Bunu ben bir şekilde çözüyordum ya. Benim böyle yeteneklerim var mı lan? Hadi bakayım. Şunu şuraya. Yok arkadaşlar, yanlış oldu. Bir daha bir deneyeyim. Şimdi arkadaşlar bakalım, deniyorum tekrardan. Bunu buraya aldım. Bunu buraya almak istiyorum. Ortadakini buraya alıyorum. Canım öyle istedi çünkü. Ee, şunu buraya alıyorum. Bunu buraya alıyorum. Bunu buraya alıyorum. Bunu da buna buraya aldım. Aynen bu şekil. Nice. Arkadaşlar çözdük gene. Oğlum grafikler çok iyi arkadaşlar. Var ya hiç hiç şey yok arkadaşlar böyle hani takılmadır falan filandır. O kadar baksanız arkadaşlar şuna be. Çok gerçekten çok iyi değil mi? Bak bak. Kapının kapanışı, hızı o kadar güzel ki böyle rahatlatıyor ama pilim de yok ya. Kameramızın üç pili var. Dikkatli kullanmak lazım. Bir şey sanki koşacak gibi var ya ikide bir. Bir ses var arkadaşlar. Bir ses var. Bir ses var. Gitmek istemiyorum. La oğlum yapma şunu bak. Reporter birde de yapmıştın şunu bak. Hep aynı şey yapıyorsun.
Bir şey geliyor lan. Işıksız gidilir mi? Gidilmez. Işıksız gitmek daha, daha kötü. Işıksız. Ah, lan bas lan. Bir şey koşmasın lan. Ananı avradını. Ananı avradını. Ananı avradını. Lan biliyordum biliyordum. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor? Lan koşsana. Koşamıyorum. Koşamıyorum. Ha koş. Lan koş. Gitti abi. Oğlum oyunun içerisindeki kaydımız yirmi dakikaymış bak. İlk önceki videoları da hesap edince arkadaşlar oyun içinde bakın kamera kaydı var ya. Altta yirmi dakika olmuş. Lan yirmi dakika boyunca şu oyunu kamera bile hala kayıtta yani. Oyundaki kamera bile. Arkadaş. Çok sıkıntı. Gidiyorum. İki tane pilim var ya. Hızlı olmam lazım. Bu pil bize nasıl yetecek oğlum? Arkadaşlar. <laughs> Lan girmek istemiyorum ya. Gireceğim. Işıksız gidek. Çok pili kullanmalıyız, dikkatli. Oğlum ne oluyor? Lan ne? Yer çekimine meydan okuyorsunuz bak. Newton yasası. Abi Newton yasalarını çiğnemeyin ya. Bu kadar olmaz abi. Şu oyun var ya. Şurada yok mu arkadaşlar pil mil ya? Başka zaman olsa pil verir. Bir şey var orada sanki. Işık, yeşil ışık. Bir yandan da yakmak istemiyorum. Lan oğlum burada niye çukur var gene? Atlayalım mı arkadaşlar? Mecbur atlayacağız. Işıksız atlıyorum. Aa! Lan canımız gitti oğlum. Aa, canım gitti. Kamera kamera çabuk. Lan şu oyun bitireceğimiz için üzgünüm ama. Burada bir şey yok. Ayıcık mı lan o? Al işte ayıcık. Arkadaşlar ışığa bak. Ayıcık ne kadar korkunç. Işıksız al bunu. Alıyorum. Aldım. İncele tamam. El işareti. Al işte. No no. Hayır hayır. İstediğin her şeyi yaptım. Bu lanetli videoyu bıraktım. Korkarak ayrıca. Korkuyor. Kötü bir şekilde biliyorum. İşte bu yüzden diğerlerinden daha uzun yaşadın. Ama şimdi sıra sende. Babana neler diyorsun lan sen? Korkarak. Dur lütfen. Hala senin için bir şey yapabilirim. O bu babası değil mi? Biz değil miyiz bu? Bu da kızımız işte. Sırıtarak evet belki haklısındır. Ahaha bir şey yapar mıyız dedin. Acı içinde ölmek hakkında ne düşünüyorsun? Hayır lan. Salak.
Salaklaşma. Kötü bir şekilde. Ah, Mahadatro. Oo. Kötü bir şey. Beni göremediğini hissetmediğini mi düşünüyorsun? Zaman neredeyse geldi. Senin için geleceğim zavallı gazeteci. Arkadaşlar neler oluyor? Şeytan kıza bak lan. Allah kahretsin. Oğlum öldürdü lan adamı. Adam mı biz mi? Bilmiyorum. Birisini öldürdü yani. Bunlar hani önceki bölümde de konuşuyorlardı ya. Baba oğul, baba kız ilişkisi vardı. Şimdi niye böyle bir... O ne lan yandan? Lan yandan geçen ne? Uyan çabuk. Oğlum yandan dev geçiyor çabuk. La kaka ya gerizekalı. Kalksana. Arkadaşlar çok sıkıntı arkadaşlar. Saklanma. Onunu satayım. Saklan çabuk. Nasıl saklanacağım oğlum? Vallahi saklandım. Saklandım. Oğlum şu yanda adamı pert etmiş. O... Arkadaşlar yanda. Yanımızda. Yanımızda. Yanımızda herif. Tabut var yerde oğlum. Duvarlar. Mum ışığı. Gitti mi? Gidiyor. Gitti. Gitti mi lan? Git git git. Aha gelecek. Ha gidiyor gidiyor. Kamera. Yedinci gün karanlık. Kamerayı al. Arkadaşlar bu uçanlar ne lan? Bunlar ne? Şimdi arkadaşlar bir tık sıkıntı gibi sanki ama bu bölüme sizden güzel bir destek bekliyorum. Çünkü final bölümü Reporter ikiyi bitirince maalesef üçüncüsü yok arkadaşlar. Tabii ben bir bakarım belki vardır ama yani sanmıyorum, çok zor. Reporter iki diye biliyorum. Bu burada mı acaba dev? Değildir herhalde. Ama saklanabiliyoruz gene. Saklanalım biraz. Belki gelir. Arkadaşlar var ya. Geldi lan gel. Ananı avradını. Geldi geldi geldi. Devük. Yürü git lan. Nefes sesine bakın arkadaşlar. Şunun nefes alışverişi var ya. Oğlum işine Herkül mü çekiyorsun? Hayırdır ya. Oksijen var ya. Havadaki oksijenin yüzde doksanını ki bu ibne çekiyor ya. Bunun ben... Pil yok mu şurada ya? Böyle bir pil. Televizyon var lan. Televizyonu kırmış. Nereye gitti arkadaşlar o? Nereye gittiğini bilmiyoruz ki.
Bir de ben nereye gideceğim? Vallahi anahtar. Aldım anahtarı. Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım? Nereden oğlum? Lan burada bir şey. Çıkamıyoruz mu şuradan? Ana avradını. Arkadaşlar yol neresi? Aa buldum. Git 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 çabuk. Lan çabuk. Oh şükürler olsun oğlum. Çok kızmız geçiyor. Ne oluyor abi? Ne oluyor abi? Bu oyun nasıl bir oyun arkadaşlar? Bitirelim şunu acil. Yedinci gün ölüm. Yapma. Gene mi şu ev? Yapma abi ya. Gene şuraya geldik. Kaç dakikadır bu arkadaşlar? on dakika oldu. Aç kamerayı. Yapma şunu işte ya. Bak gene pilim yok ha. Anan! Lan git. Lan git. Geliyor. Kapı kilitli. Gelme. Oğlum şarjım da yok. Kameram. Arkadaşlar gidiyorum. Ne yapayım? Yapacak başka bir şey var mı? Yok. Giriyorum. Pil yok mu lütfen? Şurayı bir kapatsana. Ne olur bana pil verin. Gene fotoğraf My Doctor var. Yine o kadının kollarında çocuk iskeleti olan fotoğrafı. Ya. Aa canavar var. Şurada ne yemiş ya geri zekalı. Gene o fotoğraf. Lisa. Aynı fotoğraflar arkadaşlar. Aynı şeyin laciverdi diyebiliriz. Pil yok mu ya? Pil var var var. Lan bir şey mi geldi?
Al şu pili al. Hayır. Dur lan dur. Ulan öldük arkadaş. Ya öf. Şimdi arkadaşlar. Öldüm ama küllerimden doğmak için yeniden geldim. Hadi bakayım. Bu sefer iki pilim var. Ha pardon, aynı yerde miyiz? Tamam, sakin git bak, sakin. Pili istiyorum bak. Pili istiyorum. Tamam. Burada ne vardı? Gene belki buluruzdur şuradan da bir şeyler. Bro hep kilitli zaten. Okey. Pil arkadaşlar gene yes. Ver lan ver ver. Aldım. Gel lan. Hadi gel oğlum. Bu sefer var ya senin içinden geçtim çocuk. Geliyor. Köşe köşe köşe. Şimdi arkadaşlar hazırsanız çıkacağım. Bekle şu bir gelsin de. Ben hazırım. Huş, hadi. Dur bir dakika. Lan geliyor lan. Dur. Hayır. Git. Git peşimden. Ya. Yeter artık lan. Çok seriyim. Arkadaşlar var ya o kadar sinirlendim ki gel lan buraya. Gel lan. Ver. Pili ver. Pili ver. Ver onu da. Nerede onlar? Diğer piller şurada mıydı? Orada bir kapı daha var. Boş ver. Diğer piller şuradaydı. Ver pilleri. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hadi.
Hayır. Git. Oğlum bak pilim de var. Tamam mı? İki kere ölmüşüm. Artık ben ölmem. Ben artık ölmem. Gitti arkadaşlar, sola girdi. Hadi. Şifre var. Şifre elli iki. elli iki. Yiyorsa gelsene lan ha. Amak. Hadi bakayım. Ağla. Çok güzel arkadaşlar. Burayı da geçtik. Oğlum neler oluyor oğlum. <laughs> Var ya çok keyif arkadaşlar. Alın çayı çorbayı bu videoyu izleyin o derece. Yedinci gün ön sezim. Ne oluyor oğlum? Nereye geldik? Gene iki pilimiz kaldı arkadaşlar. Az önce ben pil almadım mı ya? Abi ben az önce pil aldım bak, ayıp ediyorsunuz. Dört tane pilim vardı ya. Neyse. Arkadaşlar burası sıkıntı. Merhaba. Nasıl geçeceğiz abi? Bura çok sıkıntı bu arada. Koşarak. Uf, hadi. Geç. Allah. Abi yapma abi. Yapma yapma. Oğlum bunlar kim ya? Yeşil ışığı yakıyorum mecbur. Koşuyorum. Allah. Arkadaşlar. Bunlara bakmadan mı geçsek? Ha? Şöyle mi geç? Oğul. Yapma yapma. Özür dilerim. Tok bakmıyorum. Bakmıyorum bakmıyorum. Lütfen dokunma lütfen dokunma lütfen lütfen hayır. Yapma, benim sevgilim var, yapma. Sevgilim var sevgilim var. Sevgilim var benim. Ben böyle şeyleri yapamam. Yapma yapma. Gelme bana sakın. Dokunma. Dokunma, benim sevgilim var, dokunma. Bak gencim daha, tamam mı? Manitam var. Mis güzeller güzeli manitam. Bana dokunma. Hadi bakayım yat lan aşağı. Ha ha ha. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu oğlum? Amak sürüsü ha? Öyle tabii. Git kimi yiyorsan ye. Hangi vampiri yiyeceksen ya, ben bana bulaşma. Tabut var arkadaşlar. Bu to Lan.
Oğlum bu kim? Dokunsam mı? Yani buna dokunmak istemiyorum gene de. Ölmüş herhalde ya, bir şey olmaz. Oğlum bu kızımız... Arkadaşlar fotoğraftaki kız. Fotoğraf hatırlıyor musunuz önceki videoda? Reporter ikinin ikinci bölümünü izleyin. O fotoğraftaki kız bu lan. Fotoğraftaki. Evet. Ne oluyor? Müzik verdiler bize. Senfoni verdi. Aa, zombiler öldü lan. Zombi midir? Vamp yaratık mıdır? Nedir? Ne oldu? yedi gün sonra. Aradan yedi gün geçti. İlk vahşi cinayetleri küçük kasabamızda gerçekleştiği andan itibaren ve bu olay araştırmaya karar verdim. En an arasından sadece on dört gün geçti. Ancak yaşadıklarımı hayatım boyunca unutamayacağım. Otelde çektiğim kayıtlar bazen mucizevi bir şekilde zarar görmüş olmasına rağmen yine de Alisa'nın gerçek katilinin kim olduğuna dair ışık tuttu. Polis altın Yunus otelinin saatlerini hiçbir şekilde bulamadı. Sanki içinde erimişlerdi. Bu yüzden resmi olarak ölü kabul olarak kabul edildiler. Alisa'nın babası ölümünden sonra akıllanmıştı ve hızla kararını veren hakim işten çıkarıldı. Alisa'nın bedeni şehir mezarlığına gömüldü ve umuyorum, hayır, bu küçük savunmasız çocuğun sonunda huzuru bulduğuna eminim. Alissa ölmüş lan. Ve babası yaşıyor. Ama akıllanmış yani hakim falan filan. Arkadaşlar devam edelim. Yani değişik şeyler oluyor, ben anlamadım. İnanılmaz şeyler. Hikaye, Alessa falan, kız baba kız ilişkisi falan. Kız önce babasını öldürdü lan. on dördüncü gün huzur. Arkadaşlar on dördüncü gün aradan bir hafta geçti hatırlıyorsanız. O yüzden on dördüncü gün huzura geldik şu anda. Bir saniye. Evet arkadaşlar şu an bu arada hatırlarsınız. Bu evi hatırlıyor musunuz? Evet, Reporter ikiye ilk başladığımız yer arkadaşlar. Yani gene döndük dolaştık şuraya geldik. Bu kapı sürekli kilitli arkadaşlar. Bak bu kapı niye kilitli sürekli? Gene o aynalı odadayız. Aynamız gene aynanın karşısında yüzümüz yok bak. Şuraya çıkıyorum ama hani, hani suratım nerede oğlum? İnsan mıyız? Biz de yaratık mıyız? Vampir miyiz? Niye biz gözükmüyoruz? Yine burada e, Iris Stat falan filan burada tablolar var. Değişik tablolar. Bunları hala çözemedim. Bu tablolar niye var? Bir de şu kapı niye sürekli kilitli abi? Ya bu oyunun bir devamı falan gelecek mi kapı kilitli? Arkadaşlar pencereden dışarıyı da göremiyoruz. Pencerenin dışarısı gözükmüyor. Aynadan suratımız gözükmüyor. Ben anlamadım. Burada bizi niye başlattı gene? Yok gene bak A Gaming kendi reklamını yapıyor. Lan. Ne oluyor? Takıldı telefon. Arkadaşlar oyun takıldı. Oyun takıldı.
Hello, Jonathan.
Telefon.
You're totally fine now.
Merhaba Zeynep, sen, senin sonunda tam olarak kendine geldiğini söyledi. Evet, biraz çaba ve kendine üzerine çalışmayla şimdi iyi hissediyorum.
Yes, a little more effort and work on myself, and I'll be okay again.
Sanki hiçbir şey olmamış gibi.
Like nothing ever happened.
E Zeynep kim oğlum? Hangi Zeynep?
Glad to hear it. What about a picnic with the bunch of us one of these days?
Bunu duymak güzel. Belki tüm arkadaş grubumuzla bir gün pikniğe gitmeliyiz. Yani tamamen katılıyorum.
I'm all for it. Anytime you want.
Siz için uygun olan herhangi bir zamanda diyor. Pikniğe gitmeliymişiz arkadaşlar. Bu adam bizi sürekli arıyor. Öncekinde ararmış.
Yeah, I almost forgot to tell you, you played a cool trick on us all.
Ayrıca sana bir şey daha söylemeyi unuttum. Hepimize yaptığın o şaka gerçekten harikaydı.
Lena got pretty scared at the beginning.
Leyla bile ilk başta oldukça korkmuştu. Ne şakası oğlum, her şey gerçek.
What are you talking about?
Neden bahsediyorsun?
Neden bahsediyorsun?
Oh, come on.
Hadi canım. Bizi e-postanla gönderdiğin o garip video hakkında konuşuyorum.
That weird video you sent us on the mail.
Ne videosu? Oğlum gerçek hepsi.
What I don't get really is how you came up with the right time to go and tell about the seven days.
Sadece yedi gün boyunca ne zaman arayacağım ve ne söyleyeceğim nasıl tahmin edebildiğini anlamıyorum. yedi gün boyunca ne zaman arayacağım ve ne söyleyeceğim.
Anyway, it was scary, but cool.
Kısacası korkutucu ama harika.
Videos. Uh, what was it about?
Ancak ben böyle bir video göndermedim. Orada ne vardı? Değişik şeyler oluyor.
Uh, it's difficult to describe.
Hmm, açıklaması zor.
Uh, Stas, hold on.
Berkay beklemelisin. Burada garip bir şeyler oluyor.
Something weird is happening here.
Bir dakika içinde seni geri arayacağım.
I'll call you in a bit.
Lan oğlum ne oluyor? Arkadaşlar bizim adımız Berkay'mış lan. Adamı öldürdüler bu arada. Adamı yediler. Şu an o herifi yediler. A-Gaming yardım et lütfen. A-Gaming Studio. Beni kurtarın lan. Bizim arkadaş gitti. Beni de yiyecekler şimdi var ya. Burayı da açtık. Allah! Hocam bu ne? Oğlum kaç lan? Oğlum kaç? Hareket ediyor. Kapı kilitli gene. Ya bağırma seni gebertirim bak. Bağırma öldürürüm seni ha. Şu kapı kilitli mi gene? Tekrardan o kapıyı açsak. A-Gaming Studios. A-Gaming yardım edin lütfen. Kapı kilitli mi? Allah. Mecbur bebeğe dokunacağız. Gel. Ulan benim adım Berkay değil mi oğlum? Benim adım Berkay. Lan ne oldu lan? Ne oldu? Oğlum arkadaşlar üstümüze atladı lan. Lan üstümüze atladı. Oğlum canavara bak. Bizi her birbirimizi bir gün ölüm yakalayacak. Bizi her birimizi bir gün ölüm yakalayacak diyor. Lan gene şurada senfoninizi de verdiniz. Şovunuzu da yaptınız. Son sözünü de söylediniz ha A-Gaming. Neyse A-Gaming tebrik ediyorum böyle bir oyun yaptığın için de yani bizi niye öldürdün abi? Abi bizi niye öldürdün? Bu nasıl bir final arkadaşlar? Adamlar bizi en sona kadar getirttiler. Bir de en son kendi evimizde, kendi yuvamızda küçücük bir tane bebek yüzünden öldük lan, görüyor musun? Gerçekten böyle bir sonu hak etmiyorduk bence arkadaşlar. Ben kötü bir son olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani mutsuz ve saçma bir son oldu gibi. Küçücük bebek falan filan. Bu arada bu en sondaki canavar mıdır nedir? En sondaki bizi öldüren. Hatırlarsanız Reporter birde ilk bölümde vardı arkadaşlar. Hani o karanlık bir yerden çıkmaya çalışırken karşımıza o şey bir iki saniyeliğine banyodan banyodan çıktığımız sırada gözükmüştü. Bu en sondaki gene o canavar oldu bak. Gene o değişik cadıya benzeyen şey öldürdü bizi anasını. Her neyse arkadaşlar, Reporter ikiyi de böylece finalini yapmış olduk. Sonuna gelmiş olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, yorum ve kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Böyle korku oyunlarının devamı tabii ki gelecek. Ayrıca Reporter iki gördüğüm en iyi hikayeli, animasyonlu Ve grafikleri en iyi olan korku oyunu oldu. Bu yüzden A Gaming'i tekrardan tebrik ediyorum ve ellerine emeklerine sağlık diyorum buradan. Reporter iki gerçekten arkadaşlar hikayesi ve animasyonları beni özellikle grafikleriyle beraber bu üçü çok ilgimi çekmişti zaten. Anahtarlar falan her şey çok güzel. Bulmacalar falan da çok iyi. O yüzden tekrardan teşekkür ediyorum böyle oyun yaptıkları için. Ee, gerçekten aklımdan çıkmayacak bir oyun oldu. Benim için de bayağı da gerilimli bir oyun oldu. Piller, kamera şarjı falan. Çok atraksiyonlu bir oyun. Hepinizi seviyorum. Sizler de düşüncelerinizi lütfen yorumlara belirtin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. BER YAN ÇAR ile kalın.